Başka kanalından herkese merhaba. Bugün yeni bir videoya karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Bugün O I T C oynuyoruz. Yanımda Aslı var. Pandacık var. Bayılırız pandacığımız. Aa! Son anda öldürdüm. Bak, e, pandacığımız var.
Bana ne vuruyorsun?
Çok sevdiğimiz pandacığımız.
İyi, rakip miyiz? Bana niye vurdun?
Panda, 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 enfes dondurma. Reklam da yaptım. Paramı istiyorum. Panda. Panda reklamını yaptım. Paramı verirsen iyi olur.
Abi e, düşmanız değil mi?
Evet.
Ha, güzel.
What the fuck?
Panda.
Panda küfür yok.
Panda. Panda bak az önce reklamını yaptım.
Komik değil.
Çok komik. Ben güle güle öldüm. Vurdun mu? Vur, vurmadın mı? Aha!
Ama bir dakika ya, bu ikisi bana dalıyor.
<laughs> Ne ikisi bana da almasın. Elim masum taşına.
Kanalizasyon da doldu lan.
Evet ikisi.
Gel bakalım.
Ah! Ha! Ha!
Lakin abimize.
Biri gelip bana yardım etsin. Biri beni vurmuş.
Yok yok, kazma yok, ben varım beyler.
Kazmaya hayır.
Mı?
Lanet olası kazma. Yerini aldım.
<laughs>
Ya resmen.
Lan şuradan çıkmak istiyorum.
Gel gel.
Çok
Gel.
çok bir şeyli bir harita.
Dost dost olalım dost.
Dost olmaz. Ben hiç kimseyle dost olmam. Ben tek başıma savaşırım.
O zaman tek başına savaşacaksan geçmiş olsun.
Ama tek başına.
Aa panda.
Sen de öl.
Panda. Aslı, team team, eş, team. Elinde kılıç yok. Aslı.
Abi elinde kılıç olsaydı bana team demezdin. <laughs> Biliyorum yani.
Team demedim ki zaten.
Team dedin.
Demedim.
Eş team eş dedin ama çaktırma.
Hayır team yapamadım.
Eşli geber.
Eşli gebersin.
<laughs> Geberdi zaten.
Yazık.
Rider Master'a bak, birinci. Dur ya, ben biraz daha şey oynayayım.
Abi yeter ya, sıkıldım.
Bu videoyu
Ölmekten sıkılmış olabilirsin.
İğrenç bir harita. Hiç oynayamadım. Elim mouse'un dışına çıkıyor.
ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz he? Ne yapabiliriz?
Oh, ikinci olma keyfi.
Ne yapabiliriz he? Dostum ne yapabiliriz?
Gelsene lan buraya Rider Master.
Alo. Alo. Alo, alo.
Ristere, mastere, ristere, mastere.
Kapışmayın. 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 Kapışmayın.
Ya tamam sus, baga bağladı iyice.
Kapışmayın, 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 kapışmayın.
Fark etmedim ya. Lan oha. Ciddi misin sen? Motora bağladı. Al.
Kapışmayın. Kapışmayın.
Lan.
Ya buradan nasıl çıkılıyor?
Ben çıktım.
Hadi. Ya o bak lag.
Oha B T attı. Abi sonuncu oldum. Neyse eşli beni asla geçemez.
Gel la buraya.
Ölmedi.
Ölmedim. Ölmedim, yaşıyorum.
Rider Master hep free. Rider Master hep free kill ya.
Evet, I am a free kill. Şok şok şok.
İkili gibi.
Oha be oha.
İma açıkladı.
İma ima öl, ima öl. Lan. Ya.
Tek attım. Tek at.
Ben atmıyor muyum?
Olmadı.
Üf.
Oha, kim vurdu? Aa!
Üf.
Bak. Lütfen beleşçilik A F K bir adama yapılmaz bu. Ki A F K değildi.
Lan! Bırakın beni. Oğlum birinizi öldürsem de şuradan kill alsam çok güzel olacak. Ema Ema ne oldu, oyun bitti galiba.
Hayır, lag lag, arkada video yükleniyor. Ya beni kim vurdu arkacılar ya? Bak Simetrol birinci oldu ya.
Oo, Amway bakıyor. Ben de mi öldürdüm, ben de öldürdüm.
Simet Hack var bunlarda. Hepsinde hack var. Hepsinde hack bunlar.
Neden birinci ben değilim o zaman?
<laughs> Aynen.
Oha abi, karanlık kanalizasyonda doğdum. Abi bu Slime Master herif bayağı şey dehşet oynuyor, tek atıyor falan böyle. Gaza gelince full canlı varken ben de tek atıyorum.
Ya slime kazanacak göreceğiz.
Zaten birinci adam.
Aa bak ya, team yapıyordu bana, öldürecektim onu ya. M V
Ho Slime Master alırım bir daha al.
Ya ikiniz de bana dalın zaten.
Tabi. Başka nasıl ala?
Adamlara bak ya.
Başka kime dalacağız? Başka kime dalacağız?
Ha, başka kime dalacağız? Doğru söyle.
Bir sistem olun.
Abi Slime Master'a kill vereceğim gidip ölmek için, kazansın diye. Kazansın diye pardon. Jomi Slime Master.
Aa, ikinci olmam için Slime Master kill, vermem, kill vermem.
Ya. Bak ya, laga bak ya. Öldüm şimdi değil mi?
Slime Master kazandı, kazandı. <laughs> Ben de ikinciyim.
Kapatın videoyu.
<laughs> Zaten kapatacağız.
Sen, Serhat.
Bitti. Evet arkadaşlar.
Kaç dakika sürdü lan?
Ya abi onu yüklemeyeceğiz, ne yapıyorsun?
Emo Production'da bir videoda daha birlikteydik.
Şşş, sessiz olun.
Emo Production'da bir videoda daha birlikteydik.
Emo Production'da bir videoya daha beraberdik. Abone olmayı ve beğenmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bir videoda daha birlikteydik. Abone olmayı ve beğenmeyin. Hiç gerek yok beyler. Abone de olmayın, beğenmeyin.
Abi, abi bence lobi yazalım bu
Tabi.
Ezolarla bu
Abone olmayı
harita.
ezolar bunlar.
ve bir dakika bir susun
Ya
Bunların hepsi ezo.
ya.
susun.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ya ezo bunlar. Oh baby, oh baby.
<laughs> Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Abi şey, şey
Oh baby, oh baby.
Aslı bir kapa
yapın.
Oh baby, oh, oh baby.
çeneni Aslı. Allah aşkına bir kapa çeneni.
Yeni bir lobi buluyoruz Serhat.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Serhat.